7 yaşıma bastığım gün hayatımın geri dönülmez bir şekilde değişeceğini biliyordum. New York'un köklü ve varlıklı ailelerinden birinin oğlu olan Jason olarak doğmuş olsam da, kaderim gökdelenlerin arasında değil, Himalayaların zirvesindeki o sessiz Tibet tapınağında yazılmıştı. Babam, geleceğimi öğrenmek için beni bölgenin en bilge kahinine götürdüğünde, yıldız haritamda acı, sabır ve büyük bir uyanış görülmüştü. Ailemle vedalaşmam kısa sürdü. Çocukluğumun geçtiği o konforlu yuvadan ayrılıp, taş duvarların soğuk nefesine, bir Tibet tapınağının sert disiplinine teslim edildim. Tapınağın devasa kapısından içeri girdiğim andan itibaren çocukluğum geride kaldı. Ustam Bilge Master Miller, beni yanına aldığında gözlerimin içine bakıp içimdeki potansiyeli gördüğünü söylemişti. Yıllarca dondurucu soğuklarda, keşişlerin arasında sadece bir lokma yemek ve suyla yetinerek nefis terbiyesi aldım. Kadim tıp ilmini, bitkilerin gizli dillerini ve insan ruhunun derinliklerini diğer keşişlerle birlikte çalıştım. Ancak ustalarım benim için daha fazlasını planlıyordu. Onlara göre ben, yani Jason, görünenin ötesini görmek için seçilmiştim. Bir gece vakti, ağır tütsü kokularının sardığı gizli bir odada, hayatımın en sarsıcı deneyimine hazırlandım. O gece alnımın tam ortasına, iki kaşımın arasına özel bir cerrahi işlem yapıldı. Bu bir ameliyattan ziyade, ruhumun dünyaya açılan kapısının zorla aralanmasıydı. Acı tüm bedenimi sararken, Master Miller elimi tutuyor ve sabretmemi fısıldıyordu. İşlem bittiğinde artık eski Jason değildim. Gözlerimi açtığımda tapınağın içi bambaşka bir hal almıştı. Keşişlerin etrafındaki renkli ışıkları, yani ruhlarının gerçek yansıması olan auraları görüyordum. Kimin yalan söylediğini, kimin kederli olduğunu ya da kimin kalbinde kötülük taşıdığını artık saklamaları imkansızdı. Üçüncü gözüm açılmış, dünya üzerindeki peçe kalkmıştı. Sonraki yıllarım bu yeni yeteneğimi kullanmayı öğrenmekle geçti. Bedenimden sıyrılıp ruhumla bulutların üzerinde süzülmeyi, yani astral seyahati ve kilometrelerce ötedeki insanların zihinlerine dokunmayı tecrübe ettim. Bu yetenek bir lütuf olduğu kadar büyük bir sorumluluktu. İnsanlığın başına gelecek felaketleri, dünya savaşlarının yaklaştığını ve kadim bilgilerin nasıl kaybolacağını görebiliyordum. Tapınağın derin mahzenlerinde saklanan binlerce yıllık gizli parşömenleri okurken, aslında hepimizin çok daha büyük bir bütünün parçası olduğunu anladım. Zamanla huzur dolu dağlarımıza işgalin gölgesi düştü. Tapınağımız saldırıya uğrarken, ben ve diğer keşişler sahip olduğumuz bilgiyi korumak için amansız bir mücadeleye giriştik. Yaralıların acısını sadece tıbbi müdahalelerle değil, onlara aktardığım ruhsal enerjiyle dindirmeye çalıştım. Ancak görünen o ki, her son yeni bir başlangıçtı. Kaderim beni, Jason'ı, o kutsal topraklardan uzaklara, batının bilinmezliğine doğru bir yolculuğa sürüklüyordu. Heybemde sadece öğrendiğim sırlar ve alnımda dünyayı bambaşka görmemi sağlayan o gizli ışıkla, bu kadim hikayeyi dünyaya anlatmak üzere yollara düştüm. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.